Gezerim, her yeri gezerim ben. Ben her yeri gezerim. Her zaman, her zaman gezeceğim. Heh, evim de burada zaten. Bari ineyim. Zaten yarın araba almaya da gideceğim. Haydi gidelim. Öf ya, acil para kazanmam lazım benim. Ne yapacağım ya? <clears throat> Parayı acil kazanmamız lazım. Şu an tek kazandığım bu. Bu ne? 3 dolar sanki. Şu an sadece oturasım geliyor ve kitap okuyasım geliyor. Kitap okuyacağım. Heh, tamam. Kendime geldim. Üstümü değiştireyim bari. <clears throat> Üstümü değiştirdim. Az kaldı. Değiştiriyorum. Değiştirdim. Değiştirdim. Ne giysem acaba? Şöyle şunu giyeyim. Bunu da giyeyim. Tamamdır. Benim karakterim hazır. Birazcık daha kitap okuyasım geldi. Birazcık daha okuyayım. Bir şeyler. Tamam. Bari şunu yakayım. Oh, ne güzel değil mi? Of. Çok iyi. Be. Oh. Şu sıcaklıkta bayılacağım. Öf. <coughs> Aa, selamlar. Gerilme. Neyse, sporumu yapayım. Çok iyi sporlar. Sporları da yaparız her zaman. Spor yapmazsam kaslanmam.
Oh, bayılacağım harbiden şimdi. Of Allah. Ben çok fazlayım. Birazcık Roblox oynayayım bari. Roblox oynayacağım. Ne Roblox oynaması aslında? Ben niye Roblox oynuyorum ki? Oh. Ne güzel filmini izle. Survivor. Uuu. Vallahi çok güzel ya. Bayağı da sevdim. Güzel güzel Survivor'ımı izliyorum. Çok güzel. Neyse uyuyayım artık. Yarın erken kalkacağım yemek. Oho, okey. Yoruldum vallahi ya. Yarın nasıl kalkacağımı da bilmiyorum. <clears throat> Alarmı kurayım. Alarmı da kurdum. Tamam. Hadi yatalım.